Herkese merhabalar, iyi geceler. Türkiye maçı var. 2-0 önde bu arada. Milli takıma başarılar diliyorum. İnşallah 6-7-0 olur. Günün 3. koşusundan bahsedeceğim. Birinci altılı İstanbul. Çok cazip bir tek vereceğim. AGF'si de bence %5'i geçmez. Günün 3. koşusu şartlı 3 2 yaşlı İngilizler 1400 metre çim. Toplam 6 at start alıyor. Burada aşırı derecede kaçak bir isim yok. O yüzden kimin kafaya alacağı belli değil. Önde gidecek veya bekleyecek 6 numaralı Super Shadow önde de gitse, beklese de veya kim kaçarsa kaçsın, kim kovalarsa kovalasın 6 numaralı Super Shadow'u günün cazip sürpriz bankosu olarak sizlere öneriyorum. Bu attan ben çok ümitliyim. Son yarışı çok güzeldi. Kazanacağına inanıyorum ve maiden at olmasına rağmen sizlere tek veriyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Bol şanslar. Allah'a emanet olun.